Herkese merhaba arkadaşlar. Football Manager 2020 özel kariyer videosunda daha birlikteyiz. Bu kariyeri sizlere anlatmadan önce her videoda sizlere hatırlatma yapıyorum biliyorsunuz ki ve onlardan bir tanesini yapacağım. Öncelikle katıl butonu üyesi, ilk üyesi, katıl butonunun ilk üyesi, kanalımın ilk üyesi Mert Ali Çatak. Tekrardan her videoda olduğu gibi teşekkür ediyorum. Desteğin için de çok teşekkür ediyorum. Mert Ali Çatak kendi ayrıcalıklarını yaşamaya devam ediyor. Sizler de bu ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız kanalıma üye olabilirsiniz. Katıl butonuna tıkladığınızda oradan seçtiğiniz herhangi bir üyeliği seçerek kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar. Katıl butonunun linki açıklamalar kısmında var. Veya abone ol butonunun yanında katıl butonu var. Oraya tıklayarak da üyelikleri inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve her videoda olduğu gibi Discord'la ilgili söyleyeceklerim de var tabii ki. FM 2020 ile ilgili yama, grafik paketleri, bu paketleri nasıl kuracağınıza dair bilgiler Discord kanalımda. Aynı zamanda sizlerin takım önerilerinizi, oyuncu önerinizi, altyapı, takımın altyapıdan yetiştirdiğiniz oyuncuları, çıkan oyuncuları, taktik paylaşımlarınızı ve birçok Football Manager ile ilgili keyifli kariyerlerinizi paylaşabileceğiniz bir Discord kanalım var. Aynı zamanda Football Manager ile ilgili de sorunlarınız varsa ya da sorularınız varsa soru ve cevap kısmından paylaşabilirsiniz. Bunların cevabını bilen arkadaşlar da sizlere yardımcı oluyor arkadaşlar. Discord kanalımın yeni üyesi olacak FM 2021 ile ilgili de paketleri, grafik paket, yama paketleri nasıl kurulacakları, rehberleri ve oyuncu önerileri, personel önerileri, takım önerileri ve sizlerin de paylaşacağı birçok Football Manager içeriği Discord kanalımda olacak. Discord kanalımın linki de açıklamalar kısmında var arkadaşlar. Ve o linke tıklayarak da kanalıma katılabilirsiniz. Aramıza sizler de aramızda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Liverpool kariyerine geçtik. Biraz zaman oluyor. Bir arkadaş istemişti. Şu an izliyorsa beni yorumlar kısmında da yazabilir. Biraz uzun sürdü. Kariyerleri yapmam çok kısa bir sürede olmuyor. Uzun sürüyor arkadaşlar. Tabii ki de 5 sezonu hemen yapamam. Ve Anca şimdiye yetişti Liverpool kariyeri de ve Liverpool kariyeri aranızda illaki yapan arkadaşlar vardır Liverpool kariyerini. Ve keyifli bir kariyer oluyor. Ligde, Premier Lig'de üst üste şampiyon olmaya çalıştım. Fakat transferlerde çok fazla transfere gitmemeye çalıştım. Yani daha ilk sezondan iyi oyuncuları alıp, genç oyuncuları alıp yetiştirip yeteneklerini daha yukarıya çekip aynı zamanda yıllarca onların yerine herhangi birisini almamaya çalıştım. Altyapıdan tabii ki oyuncular yetiştirdim ve onları da göstereceğim. Ve fazla oyuncu sattım. İşime yaramayan oyuncuları ilk geldiğim seneden itibaren satış listesine koydum. Satabildiklerimi sattım. Satamadıklarım kaldı. Bedelsiz bir şekilde gitti bazıları da. Onların da hepsinden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ilk önce taktikler kısmına bir gidelim. Taktiğimiz zaten bu şekilde. Linki de aşağıda arkadaşlar. Linke tıklayarak taktiği indirebilirsiniz. Hemen transferlere gideceğim. Sonra fikstüre gideceğiz. Sonra da ligdeki şampiyonluklarımıza bakacağız arkadaşlar. Şimdi transfer geçmişine gidelim. Ve 2019-2020 sezonunda neler yapmışız bir ona bir bakalım. 379 milyon euroluk bir satışımız var arkadaşlar. İşte burada görüyorsunuz Jordan 60 milyon euro, Wijnaldum 60 milyon euro, 32 milyon euro Adam, Shaqiri 45 milyon euro, Origi 45 milyon euro, Takumi 34 milyon euro, Matip'i 40 milyon euro, Fabinho 63 milyon euroya gitti. Ve onların yerine biraz da üstüne çıktık yani buranın. 381 milyon euro bir para harcadık. Ve gelen oyuncumuz, ilk oyuncumuz gördüğünüz gibi Kai ve profili gördüğünüz gibi çok gelişti. Her maç oynattım yani. Hemen hemen her maç oynatmaya çalıştım oyuncuyu. Profili gördüğünüz gibi, özellik kısmı gördüğünüz gibi. Potansiyel, mevcut yeteneği 180, potansiyel yeteneği 180'de şu an. Geçmişe gidelim. Bizde oynadığı sürece inanılmaz gerçekten çok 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 iyi oynadı. Çok da bize yardımı dokundu şampiyonluklarımızda. Sancho, gördüğünüz gibi Jadon Sancho 24 yaşında, profili gördüğünüz gibi, özellikler kısmı gördüğünüz gibi. Geçmişe gidelim. Biz 110, 101 milyon euroya aldık ve bize gerçekten çok katkı sağladı oyuncu. Potansiyel yeteneği 178, mevcut yeteneği 178 şu an oyuncunun. Ve Bentancur 26 yaşında, Profili gördüğünüz gibi, özellik kısmı gördüğünüz gibi potansiyele gidelim. 173 potansiyel, mevcut yeteneği 173 şu an ve bize geldiği süreden itibaren inanılmaz bir şekilde takımımıza katkı sağladı ve orta sahaya herhangi birisini almaya gerek kalmadı. Leon Bailey 102 milyon euroya geldi. Profili gördüğünüz gibi ve özellik kısmı potansiyel yetenek 175, mevcut yetenek 175 durumda ve geçmişe bir bakalım. Bize geldiğinden itibaren inanılmaz oyun. Görüyorsunuz ne kadar çok fazla gol atmış durumda ligde. Ve sonraki sezon 2020-2021 sezonunda 48 milyon euroluk bir satış yaptık arkadaşlar. O satışlardan bir tanesi de Marco 30 milyon euro elde ettik. 10 milyon euro Ojo'dan elde ettik. Loris toplamda 5.75 milyon euro bize kazandırdı. Transfer yok. Zaten takımımız çok iyi durumda zaten. 2021-22 sezonunda 47 milyon euroluk bir gelirimiz oldu. Burada 130 milyon euroya Barcelona'ya Mane'yi sattık. Onun yerine altyapıdan iyi bir oyuncum yetiştiği için hemen Mane'yi bir sezon sonra ya da iki sezon mu olmuş? Evet, 3. sezonda sattık oyuncuyu. Ve bize en çok da parayı kazandıran oydu. Diğer satılan oyuncular da burada. Ve sonraki sezon 2022-23 sezonunda 18.75 milyon euro Curtis'i sattık sadece ve diğerleri kiralık ve bedelsiz bir şekilde gitti. Bir tane burada 200 bin euroluk bir oyuncu var. Junior 45 milyon euroya aldık Junior'ı. 22 yaşında Brezilya'da profili gördüğünüz gibi çok yetenekli de bir oyuncu. 169 potansiyel yeteneği var. Mevcut yeteneği 166 ve gördüğünüz gibi de çok da iyi bir şekilde oynadı oyuncu. Ve son sezon. Son sezon 13 milyon euroluk bir satışımız oldu. Bu oyuncuyu sattık arkadaşlar. Diğerleri de bedelsiz bir şekilde gittiler. Şimdi aldığımız oyuncuları gördünüz ve aynı zamanda da diğer oyuncuları da ilk 11'deki oyuncularımızı da şöyle bir gösterelim. Alisson gördüğünüz gibi özel kısmı bu şekilde. Potansiyelini hemen göstereyim. 180, mevcut yeteneği 180. Çok da iyi bir şekilde oyuncu bize katkı sağladı kalede. Alexander Arnold 25 yaşında. Profili gördüğünüz gibi gerçekten çok yetenekli bir oyuncu. Potansiyel görmek isteyen arkadaşlar için 178, mevcut yeteneği 178 ve gördüğünüz gibi altyapıdan yetişip inanılmaz işler yapan oyuncularımızdan bir tanesi. Ve Van Dijk 32 yaşında, profili gördüğünüz gibi hala inanılmaz iyi bir oyuncu. Özellikler kısmına gidelim, potansiyel gösterelim. 184, mevcut yeteneği 177. Geçmişe gidelim. Yıllardır bizde müthiş bir şekilde oynuyor ve oynamaya da devam eder daha bu yaşta.
Junior'ı zaten size biraz önce gösterdim. Robertson 30 yaşında 75 milyon euro profili gördüğünüz gibi. Özellikler kısmından şöyle gösterelim. Potansiyel yetenek 165, mevcut yetenek 163 oyuncunun ve bizde oynadığı süre içerisinde de bize sağladığı katkıyı görüyorsunuz geçmişinden. Sancho, Bentancur, Kai ve Bali'yi zaten gösterdim. Muhammed Salah'a hemen gelelim. 31 yaşında, profili hala çok çok iyi. Şöyle potansiyel gösterelim. 184 mevcut yeteneği, potansiyel yeteneği 184, yalnız artık yavaş yavaş düşmeye başlayacak mevcut yeteneği de. Bizde oynadığı süre içerisinde gerçekten çok çok iyi oynadı gördüğünüz gibi. Ve şöyle geçelim. Paula altyapımdan yetişen bir oyuncu. Profili gördüğünüz gibi 21 yaşında. Özellik kısmı bu şekilde. Potansiyel görmek isteyen arkadaşlar için 173, mevcut yeteneği 173 ama kendisini daha da geliştirebilir. Çok çok yetenekli. Gördüğünüz gibi altyapımızdan yetişmiş bir oyuncu. O yüzden de Sané'yi sattım zaten. Bu oyuncu için sattım oyuncumu. Burada bu oyuncu var ama işte yedek olarak hep bizde. Lovren satmadığım oyunculardan bir tanesiydi. Şöyle göstereyim. Bazı yani bayağı oynattığım maçlar oldu kendisini de. David 19 yaşında. Şöyle özellik gösterelim. Çok çok şey değil. Şöyle göstereyim. Çok çok yetenekli bir oyuncu değil ama kendisini geliştirmiş olmasa bazı zamanlarda işime yarar diye düşündüğüm için tuttum. Chamberlain gördüğünüz gibi orta saha oyuncusu. Hala bizde. Geçmişten şöyle göstereyim. Oynattım oyuncuyu da. Güzel de katkı sağlıyor. Yedek oyuncu oldu benim için. 158 potansiyel yeteneği var. 154 de mevcut yeteneği var oyuncunun. Ve yine altyapımızda olan bir oyuncu. Gördüğünüz gibi şöyle özellik göstereyim. Potansiyel de göstereyim ama 153 potansiyel yeteneği var. 125 mevcut yeteneği var. Geliştiremediğim bir oyuncu. Yani oyuncuyu kiraladık. Gitti orada da oynadı ama hani ortalaması düşük. O yüzden yedekte tutuyorum. Geliştiremedim de. Antrenörler de çok çok geliştiremedi. Ve bu oyuncumuz var. Profili gördüğünüz gibi. Yetenek 163. Mevcut yetenek 139. Bu geçmişe gidelim. Yine bizim altyapımızda olan bir oyuncu. Yine katkı alamadığım, bir karşılık alamadığım bir oyuncu yetenek olarak. Roberto Firmino 2020'de, FM 2020'de kullanan çok arkadaşımız var mı bilmiyorum. Varsa lütfen yorumlar kısmında da yazsın. Nasıl katkılar sağladı, nasıl oynadı diye bizi bir bilgilendirirse çok sevinirim. Ben yani oyuncunun Şöyle göstereyim. Oyuncuyu oynattım. Oynadı, 21 gol attı, 7, 10, 14. Ama hep böyle bir şey içerisinde yani tamam bu benim Roberto Firmino benim forvetim. Kesin ve net diyemedim. O yüzden de yedeğe çektim. Ama gerçekten gördüğünüz gibi çok çok iyi oynadı. Çok iyi katkı sağladı. Ortalama puanları çok çok iyi. Ama niyeyse benim kesin forvetim Roberto Firmino diyemedim. 178 potansiyel yeteneği var. Mevcut yeteneği 160. Roberto Firmino'nun da arkadaşlar. Böylece transferlere, taktiğe baktık. İlk 11 ve yedekteki oyuncularımıza baktık. Altyapıdan yetiştirdiğim oyunculara baktık. Ve şimdi gelelim fikstüre. Neler yaptık? Şampiyonlar Ligi'nde alabildik mi? Avrupa'ya mı kaldık? Onlara bir bakalım. Hazırlık maçları yapıldı. Community Shield şampiyonluğumuz var. İlk sezon 1-0 Manchester City'yi yendik. Avrupa Süper Kupası Chelsea 3-0 yendik. Şampiyonlar Ligi'nde gördüğünüz gibi hepsini tek tek saymayayım. Gruplarımızdaki takımlar bu takımlardı. Daha sonra ligimiz de aynı şekilde devam etti. Carabao Cup aynı şekilde devam etti. Carabao Cup şampiyonluklarımızı bir gösterelim. 2019'dan itibaren bütün Carabao Cup şampiyonlukları bize ait arkadaşlar. Daha sonra Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda da Dünya Kulüpler Şampiyonu olduk. Ve 2-1 uzatmalarda Al Hilal'i yenerek Dünya Kulüpler Şampiyonu olduk. Sonra FA Cup'ı da bir gösterelim. FA Cup'ta da 2020-21 sezonu, 21-22 sezonu ve 23-24 sezonunda şampiyon olduk. FA Cup'ta da daha sonra Şampiyonlar Ligi 1. eleme turunda Borussia Dortmund'u ilk maçta 3-1 yendik. İkinci maçta da 3-0 yendik. Daha sonra Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde Chelsea'yi 3-0, ikinci maçta 3-0 yendik. Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Juventus'a 2-1 yenildik ilk maçta. İkinci maçta da Juventus'u 4-0 yenerek Şampiyonlar Ligi finaline kaldık ve Manchester City'yi Şampiyonlar Ligi'nde 3-1 yendik ve ilk sezonumuzda Şampiyonlar Ligi şampiyon olduk. 2020-21 sezonunda Community Shield yine Manchester City ile oynadık. 1-0 yendik. Avrupa Süper Kupası'nda Lyon'la kaybettik penaltılarda. Şampiyonlar Ligi'ndeki takımlarımız, rakiplerimiz bunlar. Ve daha sonra yine Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda finale kaldık. Ve El Sadd'e 8-0 yendik. Ve yine Dünya Kulüpler Şampiyonası olduk üst üste. İkinci kez. Daha sonra Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool, Lazio ile eşleştik. İlk maçı 2-0 yendik. İkinci maçı 5-1 yendik. Çeyrek finalde Manchester United ile eşleştik. İlk maçı 2-1 yendik. İkinci maçı 2-0 yendik. Ve Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Barcelona'yı ilk maçta 3-0, ikinci maçta 3-2 yendik. Ve Şampiyonlar Ligi finalinde Manchester City ile eşleştik ve Manchester City'yi 3-0 yenerek Şampiyonlar Ligi'ni üst üste ikinci kez kazanmış olduk. Daha sonra 2021-22 sezonunda yine Dünya Kulüpler Şampiyonu biz olduk. Bu sefer finalde Manchester City ile eşleştik ve Dünya Kulüpler Şampiyonu olduk arkadaşlar. Yine üst üste üçüncü kez olduk bu sefer. Community Shield'da City'ye kaybettik. Avrupa Süper Kupası'nda Atletico Madrid'e 5-0 yenerek aldık. Şampiyonlar Ligi grubundaki takımlarımız bu takımlar arkadaşlar ve Şampiyonlar Ligi şöyle geçelim. Şampiyonlar Ligi birinci eleme turunda Real Betis ile eşleştik. İlk maçı 5-0 yendik. İkinci maçı 7-1 yendik. Daha sonra Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde ilk maç 1-1, ikinci maç 2-1 yenildik Paris Saint-Germain'e ve Şampiyonlar Ligi'nden Paris Saint-Germain bizi elemiş oldu bu sezon. 2022-23 sezonunda Community Shield'i Manchester City ile oynadık. Yine 5-1 yendik Manchester City'yi. Şampiyonlar Ligi'ndeki gruplardaki rakiplerimiz bu takımlar arkadaşlar ve Şampiyonlar Ligi'ne bakalım, devam ediyoruz. Paris Saint-Germain'i 5-1 yendik arkadaşlar. İlk maçta, ikinci maçta 4-1 yendik. Daha sonra Şampiyonlar Ligi'nde Atletico Madrid'i 4-0 yendik ilk maçta. İkinci maçta 3-2 yenildik Madrid'e, Atletico Madrid'e. Ve yolumuza devam ettik. City ile eşleştik. Yarı finalde ilk maçı 4-0 yendik. İkinci maçta 2-1 kaybettik City'ye. Ve Şampiyonlar Ligi finalinde Barcelona ile eşleştik. Ve Barcelona Lionel Messi'nin golüyle 7. dakikada attığı golüyle bizi yendi ve Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu. Bu sene de ikinci olduk Şampiyonlar Ligi'nde. Ve son sezonda Community Shield Norwich ile oynadık. 2-1 kazandık. Şampiyonlar Ligi'ndeki gruplardaki rakiplerimiz bu rakipler arkadaşlar. Daha sonra şöyle gidiyoruz. Şampiyonlar Ligi birinci eleme turunda Inter'le eşleşiyoruz. İlk maç 2-2. İkinci maçta da 3-0 Inter'i yeniyoruz. Çeyrek finalde Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde Manchester United'le eşleşiyoruz. İlk maçı 3-0, ikinci maçı 2-1 yeniyoruz. Ve Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Real Madrid'le eşleşiyoruz. İlk maç 0-0, ikinci maçta da kendi evimizde 5-0 yeniyoruz Real Madrid'i. Ve Şampiyonlar Ligi finalinde Paris Saint-Germain bizi elemişti biliyorsunuz ki finale gitmeden önce. Şimdi finalde eşleştik ve 3-0 Paris Saint-Germain'i yenerek son sezonda da Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduk arkadaşlar.
Ve İngiltere Premier Ligi'ne gidiyoruz. Bakalım. 2019-2020 sezonunda ilk sezonumuzda şampiyon olduk. Ve 112 gol atıp 21 gol yedik. 102 puanla şampiyon olduk arkadaşlar. İkinci sezonumuzda namağlup yani Premier Lig gibi bir ligde namağlup şampiyon olduk. 145 gol attık, 16 gol yedik. 106 puanla şampiyon olduk. Üçüncü sezonumuzda 134 gol attık, 22 gol yedik. 104 puanla şampiyon olduk. 2022-2023 sezonunda yine şampiyonuz. 115 gol attık, 26 gol yedik. 97 puanla şampiyonuz. Ve son sezonda Liverpool'la yine şampiyonuz. 115 gol attık, 16 gol yedik. 104 puanla şampiyon olduk arkadaşlar. Avrupa Şampiyonlar Ligi'ndeki şöyle göstereyim. Ben takım başına gelmeden önce zaten şampiyondu biliyorsunuz ki. Sonra 3 şampiyonluk daha aldık ve bir final oynadık Şampiyonlar Ligi'nde. FA Cup'ta 2020-21, 21-22 ve 23-24 sezonlarında şampiyon olduk. 3 şampiyonluğumuz var FA Cup'ta. Carabao Cup'ta 2019'dan son sezona kadar 5 sezon şampiyon biz olduk. Hiç kaybetmedik. Community Shield'de 5 sezonda 4 Community Shield şampiyonluğu yaşadık. Bir kere de final oynadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve Avrupa Süper Kupası var. Ona bakalım. Dünya Kulüpler Kupası var. Burada da Avrupa Süper Kupası'nda da 2019-20 sezonu, 2021-22 sezonunda şampiyon olduk. Bir kere de final oynadık 2020-21 sezonunda Lyon'la. Lyon bizi yendi arkadaşlar. Dünya çıkacak mı? Kulüpler Kupası. Kulüpler Şampiyonası'nda da 2019, 2020 ve 2021'de 3 sezon üst üste şampiyon olduk Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda arkadaşlar. Taktikler, ligdeki şampiyonluklarımız, transferler, mali duruma gelelim. Şimdi borçlar kısmında transfer borcumuz var. Bir 3 milyon euro gibi. 476 milyon mu bu kadar bakalım bir. 530 milyon euro transfer bütçemiz var ve maaş bütçemiz de 345 milyon euro. Tesisler anlamında hiç dokunmadım tesislere. Tesisler aynı şekilde duruyor. Ne yükselttim ne alçalttım. Aynı şekilde duruyor tesislerde arkadaşlar. Ve İyi de bir kariyer çıktı bence. Çok da keyifli bir kariyer çıktı. Yani sadece alt liglerde takımları yükseltmek çok keyifli oluyor ama büyük takımları da yönetmek çok keyifli oluyor. Çoğu büyük takım Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmaya çalışıyor ya da kendi bulunduğu ligde üst üste şampiyon olmaya çalışıyor ya da kendi bulunduğu ligde şampiyon olmaya çalışıyor. Altyapıdan oyuncu yetiştirip yetiştirdiği oyunculardan iyi paralar kazanmak istiyor. O yüzden de büyük takımlara da kariyerlerinizde şans verin derim arkadaşlar. Bu kariyerde bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize bol başarılı FM'ler.